Peki e, hani sabır da yine kadim öğretilerin neredeyse hepsinde var. Sabır da çok önemli. Kişi sabır düsturunu da bırakmadan nerede karar vermelidir? Bir sınır var mı o alanı değiştirmeyle ilgili?
Bu senin gene verdiğin örnekten mi bahsediyorsun?
Evet, aynı örnek üzerinde.
Çünkü hani eğer kendi, şimdi hepimiz kendimizden sorumluyuz. Kendi yaşam kalitemizden sorumluyuz. Çevremizde bize dediğin gibi dayanılmaz bir ortam yayan bir şey varsa ortam değiştirmemiz gerekiyor. Buradaki sabır, hani şöyle de şeyler vardır, yaklaşımlar. İşte bu sendeki karanlık noktaları tetikliyor. Hani karşında yargıladığın, mesela diyelim ki bir örnek verelim. İşte kibirinden şikayet ettiğin bir partnerin var diyelim. Sendeki kibir, açığa çıkmamış kibir. Hani karanlık derler ya, gölge tarafın derler. Bunu temsil ediyor. Bunu sen şifalandır, bunu dönüştür, bunu temizle. O zaman zaten bu kişideki kibir seni rahatsız etmeyecek gibi bir yaklaşım da var. Şimdi başka bir şey söylüyorum. Şimdi sabretmek dediğimiz şey, ben bu kişiyle evliyim. Bu kişi benim annem. Bunu değiştiremiyorum, dönüştüremiyorum. Çok da katılmıyorum buna. Onu demeye çalışıyorum. Hani bencilce bu kişileri yaşamımızdan çıkartalım değil ama ben kendi frekans boyutumu değiştirdiğimde bu frekansta uyumlanamayan insanlar doğal bir şekilde zaten buradan çıkıyorlar. Ya da benim enerjime uyumlanıyorlar.
Sen o frekanstan çıkıp yükseldiğinde zaten rahatsız olduğun kişi ulaşamadığı için bir ayrışma mecbur.
Ya da o kişiyi de yükseltmeye başlıyorsun. Çünkü hani Hawkins bilinç haritası diye bir şeyden bahsetmiştik, hatırlarsın. Titreşimini Yükselt Hayatın Değişsin kitabına da koymuştum.
Evet.
Aslında biz iki yüz megahertz'in üstüne çıktıkça iki yüz megahertz'ten başlayarak doksan bin kişi, iki yüz bin kişi, beş yüz bin kişi gibi bunun matematiksel karşılıkları var Emel'ciğim. O insanların düşük frekanslarının dengelenmesine ve yükseltmesine yardımcı oluyoruz aslında.
Kollarından tutup kaldırıyoruz yani.
Aynen öyle. Güçlü bir frekans yayıyorsun ve gerçekten senin dönüşümün, senin yükselişin çevrendekileri de yükseltiyor.
Peki e, bu kişi bu, bu kadar çok insanı kaldırırken kendi enerjisinden kaybediyor mu? O enerji nasıl bir kaynak? Hani dağıttıkça azalan bir enerji mi?
Hayır değil. Çünkü bizim aslında olmamız gereken, yine anlattığım gibi kainatın enerjisi bolluk ve bereket üzerindedir. Azalma yoktur, kıtlık yoktur, bitmek yoktur, tükeniş yoktur. Çünkü ne deriz? Enerji yoktan var olmaz, form değiştirir. Ama ne yoktan var olabilir ne de bitebilir. Enerji tükenmez. Enerjiyi dönüştüremediğin için kendini tükenmiş zannedebilirsin. Enerjini eğer daha düşük titreşimli, farklı enerjetik alanlarda dönüştürebilmeyi ya da onları domine etmeyi bilmiyorsan yine onlardan etkilenebilirsin. Hani Sürekli şikayet eden, işte kurban bilincinde, düşük enerjili bir insanın yanında bazen esnemeye başlayabilirsin. Daha yorgun hissedebilirsin. O depresif, o karamsar, o sinirliyse sen de depresif, karamsar, sinirli olabilirsin. Burada bakman gereken şey kendi enerji alanından e, enerjisini korumak. Benim burada dediğim ben size vereyim değil. Girdiğin yerde ışık olmak. Güneş ışık yayıyor ya. Güneş yaydığı zaman kendi enerji alanından bir şey azalmıyor. Güneş zaten güneş gibi ışık. Güneşliğini yapmaya devam ediyor. Oradan bahsediyorum. Yani biz bir enerjetik varlık olarak frekans seviyemizi yükselttiğimizde çevremizde bu ışıktan faydalanırlar. Biz ama kendi ışığımızı tüketmeyiz aslında. Çünkü o dediğim gibi hep senden bir jeneratör gibi e, senden yayılan ve senden yükselen bir şeydir. Kaynak sensin.
Bu ışığın istismar edilmemesi, kullanılmaması ve azaltılmaması için yine o ışığın yapması gereken durumlar var mıdır? Çünkü kitapta bir dengeden bahsediyorsun.
Aynen öyle. Şöyle zaten e, net söyleyeyim sana. Şimdi senin frekans seviyen yükseldikçe aslında sen olanı olduğu gibi görmeye başlarsın. Hastalık bilincinde birini görürsün, hasta birini görürsün, işte ne bileyim e, enerji vampirlerini görürsün, bunların sana ne gayeyle yaklaştıklarını görürsün. Ama dediğim gibi kaynak sen olduğun için belli sınırlarda izin verebilirsin. Ben öyleyim açıkçası. Hani kendim artık söylüyorum. Geçmişte yok muydu? Vardı tabii ki. Daha şeydim ve de sınır koymayı da bilmediğimiz için. Çünkü bize hep şey öğretildi ya, dediğin gibi sabretmek, efendim zor durumdakilere yardım etmek. Ama öyle bir şey yok. Uçakta bile anons ederken ne diyor? Oksijen maskesini önce kendine takacaksın. Bu yaşamsal bir şey. Dolayısıyla hani biraz önce güneş ışık yayarak güneşliğinden kaybetmez. Doğru ama güneş birdenbire böyle hani onu karartacak, üzerine su dökecek bir ortama girdiğinde de çevresine koruma kalkanı oluşturur tabii. Siz de girdiğiniz zaman, girdiğiniz ortamlarda böyle insanların varlığını görürsünüz. Hemen bana da yapışırlar. Soru sorarlar mesela. Çok konuşan insanlar, aralıksız soru soran insanlar aslında ilgi çekmek ister değil mi? Onları anladığınızda konuşmayı kısa kesebilirsiniz. Onlarla iletişiminizi kısaltabilirsiniz. Sizden almak istedikleri şeyi siz kendi kontrolünüzde onlara verebilirsiniz.
Bir ortama girerken aura kalkanı oluşturmak için bildiğin ve denediğin bir ritüel var mı?
Eskiden bunu yapıyordum. Şimdiki şeyde onu sana söyleyeyim. Yani koruyacağım bir şey yok Emel'ciğim. Kaynak sensin. Bir şey korunmazsın. Zaten her an korunansın. Onu demeye çalışıyorum. Aman işte nazardan korunayım, şuradan korunayım, lanet. Evet tabii ki psikik saldırılar var. Düşük frekanslı bir yere hisseder hissetmez. Zaten çevrende ben her zaman korunurum demen yeterli. Ben her zaman korunurum. Bitti. İsmini bilir gibi, Allah'ı bilir gibi her zaman korunduğunu bilirsen problem yok. Korunacağıma inanıyorum demiyorum. Korunduğumu biliyorum.
İsteklerini isteme halinde tuttuğun sürece onların olması mümkün değil. İsteğin olman lazım. Yani istediğin şeye dönüşmen lazım.
Çok güzel ama bunun formülü ne?
Şimdi aslında gerçekten biraz önce açılış anonsunda yaparken dedin ya, Secret dediğimiz hani bu Rhonda Shawn galiba kadıncağızın adı, yani iki binlerin başında kuantum fiziğiyle bize güzel bir sır diye anlatılmıştı.
Ne kasıp kavurmuştu değil mi bütün dünyayı?
Sır falan. Sonra da hatta bir filmi de çekildi. Aslında güzel bir şey anlatıyordu. Neyi anlatıyordu? Bir kadıncağız, tek başına olan bir kadın, hatırlıyorsan travmatik geçirdiği bir evlilikten sonra başına gelen o acılar, o kıtlık bilinciyle hayatta zorlanıyordu. Sonra diyordu ki aa öyle değil. Hani pozitif bir şeyler düşününce böyle içime doğan bir şeyler var, işaretleri gördükçe hayatım güzelleşiyor. Aslında e, biz sır kitabını ya da Secret filmini ya da kitabını kötülemiyoruz. Ben diyorum ki sadece eksikti. Fizikçiler daha keşke e, yeni maneviyat o yüzden fiziktir diyorum. Bizim dünyayı anlamamız için kuantum fiziğine daha çok derinlemesine dalsak ki ben de hani kendim dalıp bunları iyicene sindirdim Emel'cim. Dedim ki bir dakika ya, hani eksik anlatılıyor. Keşke kuantum fiziğini, kuantum mekaniğini, kuantum düşünce sistemi biraz daha anlatabilsek. Zaten herkeste her şey çözülecek. Çünkü biz sadece ölçülebilen bireysel madde değiliz etten kemikten. Duygum, düşüncem var. Benim burada uçuşan molekülleri görmüyor olmam onların yok olduğu anlamına gelmiyor. Biz artık bunu biliyoruz değil mi? Yani biz artık mikroskopları, teleskoplarla göremediğimiz, ölçemeyeceğimiz zannettiğimiz her şeyi görüp ölçebiliyoruz. Şimdilik elimizdeki teknolojiyle. Kim bilir bundan yirmi sene sonra ne konuşacağız? Duyguların, düşüncelerin titreşimi olduğunu biliyoruz. Ee, suyun titreşimi olduğunu biliyoruz. Suyun titreşimini Masaru Emoto biliyorsun bize ne anlattı? Dedi ki ben buraya dedi olumlu düşünceler vereyim, buraya dedi ilahiler dinleteyim dedi. Buraya dedi küfürlü müzik dinleteyim, buraya lanet okuyayım dedi. Ben suyun moleküler yapısını değiştirebiliyorum dedi. Bize bundan öte bir e, ispat yok. Dolayısıyla ben şuraya geliyorum. Diyorum ki sana duygu ve düşüncelerim eğer benim içinde olduğum gerçeklik alemini şekillendirebiliyorsa o zaman tezahür süreci bir iste ve bekle süreci değildir. Bir e, olma sürecidir, olma halidir. Sen gerçekliğini niyetinle hizalı bir tezahür alanında hizalamadığın müddetçe ne istersen değil, neysen onu çekersin. Çünkü sen aslında kendi bireysel titreşim alanında yaydığın bir titreşim değerine benzer titreşimdeki ortamları, insanları ve şartları çekebilirsin.
Bir mıknatıs gibi.
Bir mıknatıs gibi.
Yani suçluluk duygusuyla kıvranan biriysem kiminle rezone oluyorum? Kimi çekiyorum?
Senin suçluluk duygunu de- depreştirecek ve seni daha suçlu hissedecek insanlarla.
Evren beni kırmıyor. Var olan enerjin suçluluk duygusuysa sana onunla ilgili bombardımanı gönderiyor. Doğru mu anladım?
Evren dediğimiz şey kuantum tezahür alanı aslında ve kuantum tezahür alanı senin yaydığın titreşimlerin iyi ya da kötü, sana zararlı ya da faydalı olduğu konusunda seçici değildir.
O sana sende olanı yansıtır. Rezonans da Yunanca akis demektir ve yansıma demektir. Sende olanı sana yansıtır. Dolayısıyla sen çocukluğunda atıyorum bir olaydan dolayı kendini suçlu hissettin. Sonrasında zaten bilinçaltı, ki bunu da kitapta da anlatıyorum. Bizim bilinçaltı dediğimiz insanın bilinçaltı hem de kolektif bilinçaltı, işte bütün kuantum tezahür alanı, biz oraya karanlık enerji alanı dediğimiz yüzde doksan altı diyoruz. Çünkü hermetik felsefe sana ne diyor Emel'cim? Yukarıda ne varsa aşağıda o var, içeride ne varsa dışarıda da o var. Aslında baktığında Tot dediğimiz Mısır, Hermes dediğimiz düşünce, işte bunlar kadim hakikatler, değişmeden gelmiş. Kuantum fiziği de sana bunu anlatıyor. Başka bir şey anlatmıyor. Sende ne varsa senin rezonans değerine yakın deneyimler yaparsın. O yüzden hep herkes bir çekim yasasından bahsediyor. Şimdi hemen ben devam edeceğim ama izninle. Bir çekim yasasından bahsediliyor. Çok çok önemli bir şey söyleyeceğim sana. Atlayan bir şey var, atlatılan çok önemli. İşte Secret'ın problemi oydu bence. Daha doğrusu eksikliği diyelim ve şu anda evrilmesi ve gelişmesi gerekiyordu. Secret'ta eksik olan ve geliştirilmesi gereken şeyin şu olduğunu düşünüyorum. Ee, neysen onu çekersin. İşte çekim yasası var, düşünceler. Ben evlenmek istiyorum. Oldu, oldu, oldu. yedi bin yedi yüz yetmiş iki kere evliliği hak ediyorum de. Tamam de de senin bilinçaltında arkada mutsuz evliliklerle ilgili kayıtlı bir da, film varsa evren ne yapar? Seni sana e, yansıtan bir aynayla demiştim. Sen de yedi kere de evlenebilirsin. Evlenmekle ilgili sorun yok. Onu tezahür ettirirsin. Sen mutlu evlilik, ilişki içerisinde bir kadın ya da erkeksen hani desteği hissettiğin, birliği hissettiğin, aşkı hissettiğin, dayanışmayı, dostluğu, muhabbeti hissettiğin bir evlilik mi? Yoksa evlilik mi istiyorsun? Sendeki kaliteye bağlı olarak, niteliğine bağlı olarak, frekansın niteliğine bağlı olarak deneyimli yaşarsın. O yüzden aslında çekim yasası en temel yasa değildir. Titreşim yasası en temel yasadır. En önemli şey bu. Senin bireysel titreşim değerin tezahürünün kalitesini ve niteliğini belirler.
Oldu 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 dedin az önce. Bunun bir versiyonu da iptal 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 çok duyuyoruz. Bazıları için çok komik bu söylemler. Senin dilinde var mıdır, kullanır mısın? Ve bunların karşılığı var mı? Sahiden de ben talihsiz bir şey söylediğimde ve ardından iptal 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 dediğimde o iptal olur mu?
Şimdi şöyle, tabii ki bize son yirmi senede otuz senede pek çok kişisel gelişim alanında pek çok teknik ve metot getirildi. Hiçbiri iyi, hiçbiri kötü diyemem burada yapılan, çünkü her birinin faydalı olduğu bir insan kitlesi var bence. Hepimizin ihtiyacı olan kendine gelir. Şimdi oldu oldu oldu, iptal iptal iptal. Eğer senden rezone ise, biliyorsan işine yarayacağını, zaten işe yarar. Ama işine yaramıyorsa iptal iptal demezsin. Ha ben ne derim? Kuantum tezahür alanında dediğim gibi Alan seninle zaten sürekli iletişim halinde. Ne demiştik? Her şey fotonik ses ve ışık titreşim alanı. Ve ben de zaten fotonik ses ve ışık titreşim alanına sahip. Aslında ben beden deneyimi yaşayan likit kristal formunda bir varlığım. Enerjetik bir varlığım ben. Bir frekans değerim var benim. Fizik bedenimin frekans değeri altmış altı megahertz. Düşüncelerim, duygularım var olan bilinç değerime göre beş yüz hertz de olabilir, yirmi hertz de olabilir, megahertz de olabilir, bir megahertz de olabilir.
O aralıkta.
Şunu demeye çalışıyorum. Şimdi ben burada enerjetik bir varlık olarak kuantum evrende her şeyle birsem ve her şey benden bana, benden de e, kuantum alana, yani evren de diyebilirsin buna. Her şey diyebilirsin, karanlık enerjetik alan da diyebilirsin, uzay da diyebilirsin, her şey diyebilirsin, kainat diyebilirsin. İşte bu alanda zaten sürekli bir iletişim var. Ayrılık olduğunu düşünen alan hep bunlara bir ne bileyim eski moda, hani işte böyle olsun, şöyle olur. Çünkü kendini alandan ayrı düşünüyorsun.
Orada ciddi bir dizayn da gerekiyor. Yine kitaptan bir bilgi. Her gün elli bir bine yakın düşünce zihnimizden geçiyor. Ama bunların yüzde sekseni olumsuz. Bunu kendi haline bırakırsan bu burada salınıp duruyor olumsuz düşünceler.
Evet.
Onu dizayn etmenin mutlaka bir formülü var ama ilk adımı öncelikle soralım.
İlk adımı zaten hep söylediğim, yani en baştan beri senelerdir söylediğim tabii ki nefes hakimiyeti. Nefes dediğimiz şeyin ne olduğunu fark edersek solunumdan farkını. Nefes aldığında aslında hani hep diyoruz ya enerji, enerji, enerji. Gerçekten kainattaki neyi alıyorum? Çi enerjisini, prana enerjisini. Çok basit gibi gözüküyor ama çok eski ve değişmeyen. Emel'cim bence hikaye tamamen şöyle bir parantez açmak istiyorum. Söyledikçe aklıma geliyor. İzleyenler de lütfen onun altını çizelim tekrar. Şimdi altı bin yedi bin senedir, on bin senedir bozulmadan gelen tek şeydir hakikat. Dolayısıyla yoga inancında bir inanç sistemi değildir, bir beden ve iyi yaşam sistemidir. Onu da söyleyelim, böyle dini şeylerle çok karıştırılıyor. Hep her seferinde de açıklamak zorunda kalıyoruz. Çok üzücü bir şey. Çünkü kişisel inancınızdan başka bir şeyden bahsediyorum.
Ve yoga dendiğinde hemen karşısına namazın konması da beni rahatsız ediyor.
Yani namazla pek alakası yok zaten. Yoga yapanlar da bilir, namaz kılanlar da bilir. Çok fazla öğrencim var. Yani hem dini ibadetlerini yapan hem de yoga yapan. O yüzden dişinizi fırçalamak, saçınızı yıkamak gibi olan bir şeyle dini ibadeti karıştırıyorsanız o zaman bence biraz daha inancınıza bakmanız gerekiyor. Yoga zaten bize yedi bin senedir bunu anlatıyor. Diyor ki sana evrende, senin bedeninde, fizik bedenin dışında evrende gezenen süptil, görünmeyen enerjiler var diyor. Bunu kuantum fiziği daha yeni anlıyor, anlatıyor. Görünmeyen enerji dedi yüzde doksan altı işte. Ve sen her nefeste aslında ne yapıyorsun? Nefes kontrolüyle, nefes hakimiyetiyle burada ve şimdiye geliyorsun. Her şeyden önce bunu bilelim.
Çünkü e, biz şu anda hatırlarsan e, kafada çok karıştırmak istemiyorum ama bu bilgiyi de vermem lazım. Şimdi biz üç boyut realitesi diyoruz ya, üçüncü boyutun içinde yaşıyoruz diye konuşuyoruz. Yani üçüncü boyut, beşinci boyut geçtik falan diye. Üç boyut aslında bizim olduğumuz mekanlarda hani yükseklik, derinlik ve genişlik. Ama Einstein bize ne söyledi? Aslında o yeterli değildi. Çünkü biz aslında dördüncü boyut realitesini algılayan, üç boyut realitede yaşayan varlıklarız. Bunu da nasıl sağladık? Zamanla. Zaman algısıyla sağladık. Zaman kronolojik olarak senin doğup büyüdüğün ve şu ana kadar geldiğin andan itibaren düz, lineer dediğimiz çizgisel, düzlemsel bir şekilde ilerliyor zannediyorduk Newton fiziğinde. Ama kuantum fiziği bize şunu gösterdi. Zaman öyle düz bir şey değil. Zaman aslında küresel, holotropik bir şey, hologramik bir şey. Ve içinde olduğumuz evren de işte kuantum evren dediğimiz şey de hologramın içinde, küresel ve bir vortex gibidir, yükselir. O yüzden şimdi en başa gelecek olursak, eğer biz e, niyetlerimizi tezahür ettirme konusunda ustalaşmak istiyorsak, her şeyden önce nefes kontrolü. Hep senelerdir bunu anlatıyorum. Beş kitabın aslında bu beşincisi ama eğer ilk kez bu videoyu izliyorlarsa, bu Ayşe Tolga'da ne, ne anlatıyor diyorlarsa, aslında ben okuyucuyu hazırladım adım adım. Farkındaysan. Birdenbire bu bilgileri vermedim. Öncelikle bu zihin yapısına gelebilmek için fiziksel donanımlarını nasıl geliştirmeleri gerektiğini, güçlerini nasıl yükselteceklerini, titreşimlerini, nefes hakimiyetini nasıl koruyacaklarını anlattığım için geldik.